Yarattıklarının şerrinden. Min şerri ma halak. Çok ilginç, çok güzel bir nükte var burada dostlar. Min şerri ma halak. Bu çok önemli bakınız. Allah'ın şerri olmaz. Tekrar ediyorum. Size biri şerli Mustafa, şerli Ahmet, şerli Ayşe, şerli Fatma, şerli Yasemin dese ne yaparsınız? Ona gücenirsiniz. Ağzının payını verirsiniz. Haksızlık yaptığını düşünürsünüz. Ben şerli değilim, hayırlı bir insanım dersiniz. Peki şerli Allah. Geleceğim oraya. Yaratanı yaratılandan, yaratılanı kendi şerrinden ayıran bir bilinç. Min şerri ma halak. Yaratanı yaratandan ayıracaksın. Öyle yok. Neymiş? La mevcude illallah. Ha? Allah'tan başka varlık yokmuş ha? Varlığa küfürdür. Varlığı inkar etmek. Allah'tan başka bir şey yoksa bunu söyleyen ne? Bunu söyleyen kim? Ağzın ne? Bunu çıkaran sesin ne? Bu sistem ne? Sen kimsin? Peki Allah'tan başka bir varlık yoksa sen kimsin? Bunu söyleyen ne? Hayır. Allah yarattı bizi. Bir Halik var, yaratan, bir de mahluk var, yaratılan. Bu çok temel bir husustur. Onun için La ilahe illallah'tır bizim tevhidimiz. La mevcude illallah değil. Evet, Allah'tan başka mevcut yok, varlık yok. Yok böyle bir şey. Evet. Allah'ı inkar etmek kadar berbat bir küfürdür bu. Yaratanı yaratılandan ayıracaksınız. Halik, mahluk. Yaratanla yaratılan. Ondan sonra bir şey daha ayıracaksınız. Yaratılanı yaratılanın şerrinden ayıracaksınız. Min şerri ma halak. Yarattıklarının şerrinden. Evet, yaratılanın şerri var, hayrı var. Onu da ondan ayıracaksınız.